Çıtır Çerez'e hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim.
Wow, yüz
Lan sen burada mıydın?
Ah!
Lan ne oluyor?
Aa, gördünüz mü?
Ben kaybetmeye mahkum bir aptalım.
Dur! Dur! Sakin ol! Sakin tamam. Tamam. Oğlum.
beş, dört, üç, iki, bir.
dört saniye. Bekle.
Üç tane main.
Yukarıda.
Ananı s**eyim yanımda. Bıçak yedim defa.
Gel gel tankla abi.
Oğlum nasıl tanklıyorsun?
Abi şu kili çalma koyayım ya. Aa pardon. Ben Hakan aldı sandım kanka. Ben Hakan elektrik atıp çaldı sandım valla.
Ben bunu ellemek istemediğim için biraz eldivenle yoğuracağım. Çünkü gerçekten bunu ellemek istemiyorum. Ama şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Buradan belli oluyor mu bilmiyorum ama şu parmak <laughs> boşta kaldı. Şunun içinde, şunun içinde parmak yok. Diğer parmağım şu ikisinin içine girdi. Nasıl böyle bir şey olduğunu anlamadım ama.
Ben bilmezdim sushi muşi, anam yapardı bana bir şey. Yarim sevdirdi bana sushi. Hayt hayt.